Kadir, soldan başlayalım sırayla.
Şefim bugün ben size fresh bir vişne sosu yaptım.
Ya bugün sana yeminle hepimiz dedik ki ya şöyle bir vişneli bir şey olsa da yesek.
<laughs> Dalga, dalga geçiyor çünkü çok vişneden öldük ama anlat bakalım.
Şefim, şefim ben e, gerçekten seveceğinizi düşünüyorum.
Peki.
E, damak tadıma güvendiğim noktalarda dokunuşlar yaptım sosuma. Standart bir vişne sosu sun- sunmadım size.
Peki.
E, yanında bir antrikotum var.
Heh.
E, konfi patatesim var. Taze reyhanla sundum. Çıtır mantarım var. Parmesan tuilim var. Mayonezim var yanında da. Umarım beğenirsiniz.
Ben de umuyorum.
Şimdi Alev Hanım nedir o?
Şef, ben size vişneli kuzu pirzola yaptım bugün.
Gene vişneli. Peki. Ulan bu vişneye bak ya.
Evet.
Ya ben de bunu.
<laughs> Denk geldi biraz herhalde. Ee, yanında e, kuşkonmazla ve e, sarımsaklı zerdeçallı patates püresiyle servis ettim. Umarım beğenirsiniz.
Ya bunun gerçekten bir acaba astrolojik bir açıklaması mı var?
Bir, e, e, e,
Ha, Merkür mü ters?
Yok, böyle bir şey olması imkanı, ihtimali yok.
Vişneli. Berat be, vişneli kebap mı? Ne yaptın?
Şefim ben, Ayhan şefim de iyi bilir. Bizim çocukluğumuzda güzel karakuş tatlısı vardı Adana'da.
Ne tatlısı? Araba.
Karakuş.
Karakuş.
Aynen.
Ha, bıcı bıcı.
Karakuş tatlısı yaptım. Yanına da güzel bir
Vallahi onu bilmiyorum. <laughs> Hakikaten bilmediğim bir tatlı. Karakuş tatlısını ilk defa duyuyorum.
limon dondurması da yaptım. Birkaç tane de ceviz karamelize ettim. Limon kabuğunu da dondurmayla güzel süsledim.
Senin Allah'ına kurban.
Bakalım artık.
Geliyorum ben. Zaten üçtü, iki, her şey birbirine karıştı. Ben dondurmadan başlayayım. Bir ağzımız.
Dondurma değil ya. Ben...
Abi şöyle. Dur ya bundan başlamayayım. Bu burada bayağı şey var. Ben buradan başlayayım ya. Dur bakalım. O zaman ben hiçbir şey yemeyeyim, vişne yiyeyim öyle mi?
Evet.
Şefim antrikotla beraber vişne sosunu yiyin.
Heh.
Aradaki farkı alırsanız.
Antrikotlu vişne.
Evet.
Burada tüyül var.
Evet.
Bu ne?
Taze reyhan şef.
Bu ne?
Ha, konfi patates.
Bu ne?
O da taze reyhan şef. Tabakta patatesin yanına yakışacağını düşündüğüm için onları kullandım.
Eline sağlık.
Sağ olun şef.
Gerçekten arkada böyle birbirinize vişne mi yapıyorsun? Ben de yapayım, bunları delirtelim. Hakikaten bunu merak ediyorum. Abi böyle arkada böyle vişneyle bir şeyler yapalım. Bunlar da orada delirsinler dediniz mi?
Denk geldik şefim.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Ben buraya gelene kadar bilmiyordum işini yap.
Ben açıkçası kuzu pirzolaya çok yakıştırırım vişne sosu.
Ya ben de yakıştırırım da.
Tesadüf oldu.
Bu ne?
O patates püresi.
Hmm.
Eser miktarda.
Sarımsak ve evet, afiyet olsun.
Evet. Bu ne?
Şefim o karakuş tatlısı ama onu kaşıkla yemezsen daha keyifli olur.
E tabi. Bu ne?
O limon dondurması.
Bunun hangisini sen yaptın?
Hepsini.
Dondurmayı da mı sen yaptın?
Tabakta gördüğün her şeyi ben yaptım. Bir tek Antep e, kuru buz aldım.
Dondurmayı nasıl yaptın? Heh.
Kuru buz içinde devamlı karıştırdım.
Heh.
Karıştırmazsan eskime oluyor.
Ne yapma oluyor?
Eskime oluyor.
Eskime ne demek?
Eskimo, eskimo.
Eski, eski mi o?
Aynen, aynen eskimo.
Heh, eski mi o?
Devamlı karıştırdım.
Buzlanıyor yani.
Aynen.
Heh. Peki.
Sonra da derin dondurucuya attım.
Bunu nasıl yiyeceğiz?
Önce karakuşu aslında yemen lazım.
Tamam, söyle bana.
Önce karakuş çünkü o ağır yani. Çok ağır bir tatlı.
Tabii canım, şu anda zaten ihtiyacımız olan böyle bir şerbetli tatlı.
Aynen. Aynen.
Üstüne dondurma mı koyup yiyeyim?
Aynen.
Heh.
Bunu götüreceksin ardına limon ama ardına.
Ardına.
Aynen.
Ardına.
Rahatlasın yani bu.
Ardına bakmadan.
Aynen.
Eline sağlık.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Bu antrikotu.
Antrikot şef. Evet.
Niye iki tane ayrı şey var?
İki tane kaplama yapmayı tercih ettim çünkü ikisini de ayrı ayrı denediğimde e, yani ben bu ürünü daha önce de yaptığımda vişne ile beraber yaptım.
Neden?
E, sadece üstünü kapladım bu sefer çünkü e, ağır geliyor biraz.
Bu nedir? Polenta gibi. Nedir bu?
Bu konfit patates.
Polenta'ya benziyor. Konfit patatesi.
Evet şef. Ceviz, e, kaju ve fındık var diğer harçta da. İkisi beraber karıştığı zaman tam tat aroması alamıyorum.
Bunda mı?
Aha, beyaz tarafta.
Ha, bir yer.
Toz antep fıstığı da sade boyunca yendiği zaman daha lezzetli geldi. O yüzden böyle sunmayı tercih ettim.
Peki.
Afiyet olsun şef.
Galiba ben bunu hatırladım, karakuşu. Ama ilk başta aklıma şey yapmadım. Sonra şimdi hatırladım. <laughs> Galiba hatırladım. Ama sen şey yapma, yapman gerekirdi. Bu bıcı bıcı.
Aynen. Bici bici şef.
Bici bici mi? Ha, bici bici mi?
Aynen. Aynen.
Hastasıyım, bici bici. Yapaydın bak ne olurdu.
Bu neydi?
Patates püresi. Sarımsaklı ve zerdeçallı.
Zor seçim.
Zor valla. Bence Ali şefim hazır gelmişken ayağının tozuyla Alev'le başlayalım.
Alev Hanım, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Üstadımın bir sözü vardır. Hem emeğe hem tabağa hem yemeğe tabii ki saygı duyuyoruz. Yani bu söylediklerimiz yanlış lütfen anlaşılmasın. Söz şöyle: ben para verip bu yemeği yemem. Çünkü bir müşteriyi tavlayabilecek komponentler, birleşenler bu tabakta maalesef tamamen yer almıyor. Yaptığınız yemeğin hem proteininin hem de garnitürlerin belirli bir gramajda olması lazım ki o tabağı satılabilir, sunulabilir hale getirelim. Benden maalesef bir kırmızı.
Alev Hanım, çocuğunuz var mı?
Hayır, yok.
Olunca bu yemeği yedirebilirsiniz çocuğunuza. Çünkü çocuk yemeği gibi olmuş. Ufacık ufacık şeyler, pirzolalar, et parçaları ve yani e, içinde tatlı bir şey, e, bir vişne sosu.
Patates püresi, vişne.
Efendim vişnelerde ama çocuklar sever. Ama bize, bize yedirme. Kötü bir yemek olduğunu söylemek istemiyorum. Yemeğe kötü demek de istemiyorum. Nimettir. Ama e, bize vermesen iyi olur. Benim için, onun için anladınız beni değil mi? Bize, bize yedirme. Ya hadi bana yedir de şeflere ayıp olur ya.
Estağfurullah.
Estağfurullah abi, olur mu?
Yani.
Sevgili Alev,
İyi niyetiniz ve emeğiniz için teşekkürler tekrar.
sağ ol. Ee, aynen iki jüridaşımın dediği gibi yani üç kalem pirzola, kuşkonmaz, yanına azıcık patates püresi, azıcık bir vişne sos. Yani pirzola güzel pişiyor da sırf pirzola güzel pişiyor diye benim de gönlüm şey kalmıyor. Yani ek bir şey istiyor o tabak, istiyor bir şeyler istiyor yani. O yüzden benim de diyeceğim maalesef e, üç tane kırmızı kapı oyuyla seninle vedalaşıyoruz. Eline, emeğine, yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldin. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol, var ol.
Ben teşekkür ederim yorumlarınız için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.